Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Escape the Backrooms oynayacağız. üç tane arkadaşla beraber. üç kişiyiz ya.
Üç tane mi?
Evet. Evet.
Üç arkadaş ne diyorsun?
E, tamam üç kişiyiz işte. Ne diyorsun kardeş?
Hadi çıkın boşun.
Tabii efendim.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Didem.
Neden beni, neden beni seçtin, neden ben? Sen tam bir hayvansın.
Şimdi bir dakika. Ee, aga şimdi bu kayıt olayı nasıl bir şey? Bana biraz anlatsanıza.
Ne kayıt?
Yani canavarı kaydet diyor ya ışığı kapattıktan sonra, ışık kapattıktan sonra.
Kamerayı açacağım arkadaş.
C'ye basıyorsun.
Hmm.
Kamerayı çekiyorsun, kamerayı çekiyorsun yani.
Ha anladım, okey.
Oh, çok şükür yarabbim.
Kasetleri topluyorsun.
Kaset arıyoruz. Koş.
Canavar resmi çekiyoruz o zaman.
Işıklar kapanınca canavarı çekmek aslında bir şey değil mi? O kadar kolay bir şey ki.
Tabii efendim.
Lahmacun var mı? Olmaz olur mu tatlım? Usta.
Öge!
Ben buradayım. E...
Öge! Sesine gidelim dur şunu.
<laughs> Geldi geldi burada.
Nereye gidiyor? Ara, araya gidiyor.
Gel. Tamam hadi oğlum kasetlere odaklanalım.
Woo!
Ee, şeyi nasıl açıyorduk? Tamam. T. Okey. Tamam.
Koşamıyor.
Şimdi şu kasetleri kaç tane bulacaktık? sekiz tane mi? dokuz tane mi?
on tane.
on tane mi? Tamam.
Kaç tane buldunuz?
Hiç.
Bir tane buldum ben. Ben bir tane buldum.
Ben bulmadım. Okey. Ben bir tane buldum şimdi. Gelecek ama yaratık birazdan. Hızlı olalım biraz.
Gelsin.
Gel yarim gel.
Geldi mi?
Gelecek gelecek.
Staminam bitti.
Öge çok meraklı. Gel.
Sanırım ben de onu. Ağlattırıyorum.
Hadi gel.
Aa gelmiş.
Çek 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 çek.
Neyi çek? Işıklar kapanınca diyor oğlum. Şimdi değil.
O, o, birkaç, bir dakika, o başka yaratık ışıklar kapanınca çekmen gereken.
Ha o başka bir şey mi?
Ana vallahi geliyor.
Gir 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 gir. Gir. Çek. Aldık mı? Çekemedik lan.
Dur bekle çıkın.
Bir dakika dur.
Çık. E, çek çek çek. Önündeki kim çeksin?
Çekelim. Ares.
Çektim.
Hayır. Sıkım.
Oğlum. F. Ha?
Oğlum gidemiyoruz buradan, sıkıştık lan.
Sıkıştık.
Kaldır kaldır Arel'i kaldır.
Dostlar.
Nasıl kaldırıyoruz oğlum?
Bandaj lazım. Oğlum koca popolu seni.
Hayda. <laughs>
Ko
Bandaj mı lazım?
koca popolu.
E, Arel.
Oğlum ya.
Arel hareket et biraz.
Ediyorum zaten kanka.
Ben sıkıştım burada kardeşim. <laughs>
Tamam şimdi geçebiliyor musun?
Hadi hadi hadi. <laughs> Adam önümüzde bayıldı ya.
Bak. Oğlum. Heh.
Heh.
Geç.
Arel valla kanka pardon ya.
Cesetini öptü.
Arel sen şeyden Skype'tan ses aç. Şimdi bir dakika ben o şeyi bulmaya...
İbo kaybolmayalım. İkimiz beraber kalalım.
Tamam tamam tamam. Gel.
Smiler görürseniz çekin.
Aynen.
Çekelim kardeş.
Aa, çek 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 bak orada karşında.
Ay çektim. Çektim çekim çekim çekim.
Çekiyorum çekiyorum çekiyorum.
Çekiyorum çekiyorum zaten.
Ben de çekiyorum.
Ne yapıyorsun kardeş?
Kaç tane çekiş yapmış şu video, kaç kişi kameraya çekiyor.
Aldı tamam. Aa!
Ney bağırıyorsun?
Smiler.
Hayır.
Ney?
Hayır. Oğlum kör oldum la ben.
Aa geldi.
Ben öldüm kardeşim. Kaç. Kaç. Hayır.
Tek kaldık arkadaşlar. Bu ne oğlum ya? Tek kaldım oğlum.
Hayır. <laughs>
Olamaz ya. Hayır diyerek gitti çocuk.
Tam çıkmıştım ha.
Öl öldünüz mü?
İbo kaset bulursan yapıştır abi yapıştır.
Gel.
Abi beni görünce yapıştır yapıştır.
Sana, sana yapıştıracağım şimdi.
Ben yaşıyorum diye. Sarp ne iş lan, ne olmuş bu böyle?
Siz bana yapamazsınız dediniz ama ben başardım.
Ee, bir dahaki stage'e geçtiğimizde şey oluyor mu? Kaç tane kaldı bu arada?
Bilmiyorum ki.
Ee, yazması lazım kaset.
Son, ha son son dört tane kanka.
On dört mü?
Hı.
Bir dahaki stage'e de geliyor musunuz mu?
Biz bu kasetleri bulduktan sonra ne yapıyoruz?
Evet.
Evet evet geliyoruz.
O zaman bir tane mi kaldı?
Evet. Ha.
Tamam şimdi asansöre geri dön. Ananı satayım. Asansör nerede oğlum? Ha kırmızı ışık. Değil mi?
Geliyor kanka. Deliğe gir, deliğe gir, deliğe gir. Geliyor. Geliyor kanka.
Ben bile şey oldum. Şişe al, şişe al. Çıkmadan önce onu iç. Ben hızlı koşabiliyorum. Az koşabiliyorum yani.
Lan kaset var.
Aldım full full.
Kaset var orada.
Fullsün fullsün. Lazım değil kaset.
Full. Ne kaset var orada.
Aga ben sekiz tane, bir dakika ya. Full mü? Bitti mi?
Bitti.
Evet tamam. Şey. Lan. Koş.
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 Koş. Kapışlı.
Abi seni görürse yapıştıracak abi, yapıştıracak.
Ha.
Oluyor oğlum. Hah tamam.
Yaptım. Yaptım be. Yapamaz dediniz.
Çıktım, yaptım be. Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu.
Hatta biri bana.
Kum.
Ateş. Oradan atlayıp ölen.
Bir spoiler ya.
Ha?
Ben spoiler.
Anlamıyorum ne dediğini.
Ben spoiler veriyorum.
Ne olacak oğlum?
Ne bileyim oğlum.
Bir şey olmaz yani. Ne olacak? Zaten belliydi.
Tam devam edeceğim.
Attım bu arada ha.
Siz neredesiniz oğlum?
Daha level'e geçmedin ki kanka.
Neye geçmedim?
Level'e geçmedin daha.
Level'e nasıl geçeceğim level'e?
Ee, neredeydi Aren? Gitmesi gereken yer.
Kanka e, no clip yapacaksın.
Nasıl?
No clip yapacaksın. Bekle anlatacağım. Sen şimdi bir yere git, böyle ses olan bir yere.
Ses olan. Kayda mı alayım
Bence arkaya,
Böyle bol rahatsız edici.
orayı?
arkaya git bence yani. Asansöre git.
Aynen. Arkaya doğru.
Oğlum ters dönmüş lan.
Yok kanka, burası aşağısı.
Hı.
Buydu burada ses lan.
He zaten atladığımız yerden mi burası? Aynen.
Aynen bunu takip et kanka.
Anladım. Hey sen, videonun bu dakikasına kadar abone olmadığını fark ettim. Lütfen, bayağı emek veriyorum. Abone olursan sevinirim.
Böyle saçma salak eşyaların olduğu sesli bir yere gelirsen yapıştır abi, yapıştır. Direkt dal içine.
Korkmana gerek yok kanka, burada hiçbir şey yok.
Evet. Buraları biliyorum.
Biliriz biz abi buraları, yolları.
Lan düşünsenize şimdi buradan böyle ajdar geliyor.
Evet evet.
Yalan, yalan diye bağırarak böyle.
<laughs>
Tamam şimdi onun içine dalacaksın abi, yapıştıracaksın.
Tamam yapıştır. Ama yapıştır.
He, bug yani. Pipilenmiş bir şeyler olmuş burada. Oh.
Geldik.
Hı.
Bu uçuş ne öyle kardeşim ya. <laughs>
Oh.
Gelin.
Aa, bir dakika.
Burada bir şey var mıydı? De? Burada şey vardı değil mi? Şu bağıran insanlar vardı değil mi?
Hayır, Skype'tan Skype'tan kapıyı Skype Skype.
Evet galiba evet. Burası basitti, jeneratör açıyorduk.
Oğlum bu... Ha doğru.
Ha tamamdır.
Oo.
Jeneratör jeneratör açıyorduk buradan galiba, yanlış hatırlamıyorum. Aynen.
Burası şey mi lan?
Böyle jeneratör gelirseniz F'e basılı tutun, yapıştırın.
Yapıştır Efe.
Hmm.
Sen yapıyor musun?
Aha.
İkimiz yapalım, belki daha az oluyordur, bilmiyorum.
Okey.
Tamam bunu açtık. Başka jeneratör arayın, dağılalım istiyorsanız. Sonra ıslıklan buluruz kendimize.
Okey. Ege bulmuş bir tane. Hayırlı çalışmalar kardeş. Bura nere la? Depo buldum. Neredesiniz?
Tarafına dön de.
Alo.
Alo alo alo. Işık ışık ışıktan korkuyorlar. Işıktan korkuyorlar.
O neydi? Önümden geçti gitti.
Işıktan korkuyorlar. Işıktan korkuyorlar.
Bu
Işık
Kanka buraya
ne?
tut onlara.
Bu ne oğlum? Jeneratör var.
Jeneratör aktif edeceğiz. Tamam açık o zaten.
Ha, açık mı?
Aynen sesi öyle zaten belli. Gelin gelin ah yakadan yardım et.
bandaj yok ki.
Sen et ben ya.
Hı. He, la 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 la. Bu jeneratörler o yüzden.
Abi bandaj yok yok yapıştırın.
Yapıştırdık kanka.
Şey var, em, depolar var. Depolarda illaki vardır ama benim alanım dolu. Bir sürü kasetim var.
Kasetleri al.
Atayım mı?
Bak duruyor mu kasetler?
Atabilirsin kanka.
Götümü yırttım abi ben onları toplamak için.
Bilmiyorum abi.
Bırakıyorum o zaman hepsini.
Son bir tane lazım.
Ananı satayım.
Gel.
Nerede nerede?
Buradayım.
Işık tutuyorum oğlum ona.
E hayat nasıl?
İyidir kardeş, sen ne yapıyorsun?
E yatıp yuvarlanıyoruz işte.
E yani yuvarlattıranlar var. Öyle idare ediyoruz. Bu stage'i de geçelim veya geçemeyelim, bitirelim direkt oyun. Videoyu yani.
Full kaset odaklı.
Buraları full keseceğim de sıkıntı yok yani. Ay.
Save oluyor değil mi bu yaptığımız?
İnşallah. Ha oluyor ya, yeni yer açtım ya. Oraya save alıyor.
İbo seni duymuyorum kanka ben.
Ha öyle mi?
Şeyden dolayı öldüm ya ben.
Öyle mi oldu yani? Geldim. Öge konuşuyor ama konuşuyor yani.
Ettireceksiniz ama ha.
Arkanda.
Bok diyor, ne diyor ya o öyle?
Bok diyor la bu ne diyor böyle la?
Lan git.
Lan git ne yazıyor ya?
Çok ayıp.
Çupa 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 pa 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 pa.
Sana öyle yapacaklar şimdi.
<laughs> Cıppa cıppa.
Oğlum jeneratör kalmamış.
Oğlum geçen günü jeneratörler geçen gün hızlı bulmuştuk biz. Senden.
Araya araya bulduk kardeşim.
Ne bileyim oğlum, üç kişi arkanda jeneratör mü vardı? Yok o da galiba değilmiş.
Belki burada bandaj. Ama ne yapıyorsun köşede? Kardeşim ne yapıyorsun? Gel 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 gel. Yok kanka bütün yeri aradım yok ya.
Depoların birinde mi acaba?
Ee, Kanka.
Yani mantıksız. Buraya baktın mı?
Bilmiyorum, bakınıyorum da şu an. Oğlum böyle bir şey mi olur ya? Bulamadım ya.
Sardı ya, güzel.
Ha bok.
Koş koş koş.
Koşamıyorum. Koş.
Etrafına bak. Koş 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 koş.
Geliyor bana geliyor.
Helal.
Sesini duydum.
Ulan ben ondan bir jumpscare yedim var ya, arkadan tutuyor yapıştırıyor böyle.
Kişiler.
Ah!
Bunlar çoğalıyor mu yavaş yavaş?
Ha? Dem böyle iki saat oynayacağım, beş yüz tane falan olacak bunların.
<laughs> Çıkmıyor ya.
<laughs>
Sürpriz. Doğum günün kutlu olsun sevgilim.
Aa, inanmıyorum.
Oku sana.
Her gün seni düşünüp özlemini çekiyorum. Çok romantik.
Buldum. Buldum.
Sen sehpayı hazırla, pastayı kesip getir.
Hadi.
Afiyet olsun hayatım. Canım.
Hadi yaparsın. Uf, yerim seni.
Işıklar kapanıyor. Hissediyorum. Ha kapanmaz artık. Kapanmaz artık. Kapı neredeydi şimdi?
Ee, arayacağım bulacağım.
Ah bu muydu? Yok değildi değil mi?
Yo yo depo.
Siz yapamazsınız dediniz ama ben başardım.
Hatta biri bana.
Hatta biri bana o ya eziksin dedi ama ben yaptım. <laughs> Kapıyı nereden bulayım ben şimdi? Bak burada değil o ya. Burada mıydı lan bu? Olabilir. Ödüm koptu vallahi.
Kanka görüyorsunuz, yapıştırın yapıştırın valla. İnsan o kadar canı sıkılmış ki telefona başladılar.
<laughs>
Görmüyoruz abi.
Oğlum otoparkta geziyorsun deli gibi.
Oğlum nerede bu kapı şimdi?
<laughs> Değil mi böyle bir anda yapamadığın için böyle bir elektrikler gidiyor böyle.
Ha.
Hepsi kayboluyor.
Yaptım. Yaptım. Ege yapar bunu.
Yapamaz dediniz.
Haydi bismillah. Ne yapıyorsun Eren sen orada?
Hadi aga bak biraz daha oynayalım. Bak şu bölüm bitsin.
PlayStation üçü şeye taktım.
Şu bölüm bitsin, şunu kaydedelim çıkalım yani. Sonra gene uğraşmayalım. Tamam. Bakın bir dakika burada kaydedek. Um, tam otomatik kaydoluyor mu?
Bitiriyoruz mu videoyu?
Evet, bitiriyoruz videoyu. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bugün vallahi yapmaya çalıştık bir şeyler. Güzel de oldu yani. Ee, <laughs> adam dolapla uğraşıyor. Arkadaşlar Öge dolabı çok sevmiş.
Bizim burada bir anımız var da onun.
Öge'ye videodan sonra bu dolabı hediye edeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Arın merhaba.
Hoppa cuppa.
Böyle böyle.
Hoppa.
Görüşürüz, bay bay. Ne yapıyor? Ne yapıyor?